Peygamber Efendimizin doğduğu ortam. Peygamber Efendimiz 571 yılında Arap Yarımadası'nın batısındaki Hicaz bölgesinde yer alan Mekke'de doğdu. Çocukluğunu ve gençliğini burada geçirdi. 40 yaşında kendisine peygamberlik verildikten sonra 13 yıl daha Mekke'de kaldı ve insanlara İslam dinini tebliğ etti. 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etti. Ömrünün son 10 yılını Medine'de geçirdikten sonra 632 yılında 63 yaşında iken burada vefat etti. Bu bakımdan Peygamberimizin hayatına geçmeden önce onun doğup büyüdüğü çevreyi kısaca tanımak gerekir. Arap Yarımadası Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarının kesişme noktasında yer alır. Yarımadanın batısındaki Hicaz bölgesinin en önemli şehirleri Mekke, Medine ve Taif'tir. Mekke şehri dini ve ticari bir merkez olarak öne çıkmıştı. Çünkü Hz. İbrahim zamanından beri kutsal bir yapı olan Kabe Mekke'de bulunuyordu. Yılın belirli zamanlarında kurulan ticaret fuarları da Mekke'nin önemini artıran başka bir özellikti. Arap Yarımadası'nda düzenli bir devlet yapısı yoktu. Araplar, kabile denilen topluluklar halinde yaşıyordu. Kabile üyeleri birbiriyle çok sıkı bir akrabalık bağıyla bağlıydı. Aynı soydan olma esası ve anlayışı üzerinde yükselen dayanışma duygusu, diğer her türlü bağlılık çeşitlerinin üstünde kabul edilirdi. Herhangi bir kabile üyesi bir saldırıya uğradığında kabilesini yardıma çağırır, kabile üyeleri de onun haklı olup olmadığına bakmadan yardıma koşar. Saldıran tarafa karşılık vermeye, intikam almaya çalışırdı. Her kabileyi cömert, cesur ve birleştirici özellikleri olmasına dikkat edilen bir başkan yönetirdi. Reis, şeyh ya da seyyid adı verilen kabile yöneticileri savaşlarda özel olarak korunurdu. Bir kabile reisinin öldürülmesi büyük bir felaket kabul edilir. Bu durum sonu gelmeyen savaşlara yol açardı. Zaten herhangi bir kabileden biri öldürülse bile kan davası başlar. Katil öldürülünceye kadar o kabile rahat etmez ve kendilerini lekeli kabul ederlerdi. Kan ancak kanla temizlenir sözü değişmez bir ilke ve yasa gibiydi. Kan davaları otlak, su kaynağı, hayvan sürüleri veya başka bir sebepten her an çıkabilir ve bazen yıllarca sürebilirdi. Kabilelerin yaptığı savaşlar çok önemli görüldüğünden bunlarla ilgili anlatımlar nesilden nesile aktarılır. Böylece bir tür kabile tarihi oluşurdu. Her kabilenin özel sancağı vardı ve bu sancağın savaşlarda cesur kimselerce taşınmasına önem verilirdi. Savaşlar için özel bir mevsim veya zaman beklenmez, savaş her an gerçekleşebilirdi. Yalnızca haram aylar adı verilen 4 ayda savaşmazlardı. Bu bir kuraldı ama bu kurala rağmen savaş yapılırsa bu savaşlara da Ficar Savaşı denirdi. Arap toplumunda göçebe ve yerleşik hayat düzeninin ikisi de hakimdi. Bazı kabileler develeriyle birlikte konup göçerek çöl ve vahalardaki çadırlarında yaşardı. Bunlara bedevi denirdi. Bazı kabileler ise köy ya da şehirlerdeki kerpiç evlerinde yaşarlar. Bunlara da hadari denirdi. Her iki toplumsal yapının da özel bir yaşama kültürü oluşmuştu. Çöl ve çöl yaşamı, tabiat derinliğinin ve özgürlüğün ülkesi kabul edilirdi.
Şairler bir kabilenin övünç kaynağıydı. Çünkü Araplar şiire ve edebiyata çok değer verirdi. Kabileler arasında savaşlar eksik olmadığı gibi zaman zaman çeşitli anlaşma ve birleşmeler de olurdu. Bazen güçlü bir kabilenin zayıf bir kabileye saldırıp mallarını yağmaladığı görülür. Kimse buna şaşırmazdı. Şairler bir kabilenin övünç kaynağıydı. Çünkü Araplar şiire ve edebiyata çok değer verir. Sözle, şiirle ustaca yapılan saldırı ya da savunmalar, gerçek savaşlar gibi heyecan uyandırır. Dilden dile, kulaktan kulağa yayılarak ezberlenirdi. Kabile üyelerinden biri kural ve geleneklerin dışına çıkarsa uyarılır. Devam ederse cezalandırılarak kabile dışına itilirdi. Bu kimse ayrıca hac ve fuar dönemlerinde ilan edilerek itibarsızlaştırılırdı. O dönem Arap toplumundaki insanlar kişisel özgürlük bakımından üç sınıfa ayrılırdı. Hürler, mevaliler ve köleler. Köle ya da cariye olan insanlar herhangi bir eşya gibi alınıp satılabilirdi. Bir köle kendisini kim satın alırsa ona kesin itaatle yükümlüydü. Eğer bir köle günün birinde azat edilir ve serbest bırakılırsa ona mevali denirdi. Ama mevaliler de hür insanların tüm haklarına sahip olamaz. Örneğin hür insanlarla evlenemezdi. Aile ana yapı olan kabilenin yanında ikincil bir öneme sahipti. Kabile, herkesin asıl ve büyük ailesi gibiydi. Bir erkeğin çok sayıda kadınla evlenmesi son derece normal kabul edilirdi. Kadınların hakları erkeklere göre neredeyse yok gibiydi. Erkek çocukları geleceğin bir savaşçı adayı olarak övünç vesilesi kabul edilirken, kız çocukları sevilmez, hatta utanç sebebi görülürdü. Bazılarının daha da ileri giderek kız çocuklarını diri diri toprağa gömme vahşetini işlediği olurdu. İslam geldikten sonra Kur'an-ı Kerim ayetleri bu ayrımı kesin bir dille kınayıp yasaklamış ve bunun büyük bir suç, büyük bir günah olduğu açıkça belirtilmiştir. Tarım için uygun toprağı olmayan Mekke, Arap Yarımadası'nın ana ticaret yolu olan Yemen-Suriye yolu üzerinde önemli bir ticaret merkeziydi. Genellikle hac mevsimi ve savaşın yasak olduğu aylarda kurulan büyük ticaret fuarları, ekonomik ve sosyal açıdan çok canlı geçerdi. Uluslararası niteliği de bulunan bu fuarların en ünlülerinden biri Ukaz Fuarı'ydı. Ukaz Fuarı, her milletten tüccarların katıldığı büyük bir fuardı. Burada sadece alışveriş yapılmaz, kabileler ve milletler arasında çeşitli anlaşmalar yapılır, bazı ihtilaflar çözüme bağlanırdı. Ayrıca bu fuarın bir edebiyat kongresi gibi işlevi vardı. Şairler burada birbirine meydan okumak amacıyla şiirler söyler, en beğenilen şiirler Kabe duvarına asılırdı. Peygamber Efendimiz, peygamberliğinden önce bu fuara katılmış ve Kus Badi Saide el-İyadi'nin Allah'ın birliğini vurgulayan konuşmasını dinlemişti. Bu konuşma, yakında bir peygamber geleceğini belirtiyordu. O, peygamber olduktan sonra bu fuara yine gelmiş ve insanlarla görüşüp onları İslam'a davet etmiştir. İslam öncesinde Arap Yarımadası'nda değişik inançlar vardı. Başlangıçta Hz. İbrahim ve Hz. İsmail'in öğrettiği tevhid, yani tek Allah inancı vardı. Kabe bu inancın simgesiydi. Tarihsel süreç içerisinde bölgede Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik, Sabilik ve putperestlik gibi inançlar görüldü. Bu inançların her biri yarımadanın farklı bölgelerinde güç kazanmıştı. Bunların dışında Hz. İbrahim'in dinini yaşatmak isteyen ve Hanif olarak anılan tek Allah'a inanan insanlar vardı. Bu inanç sahipleri Yahudi ve Hristiyanlıktan uzak oldukları gibi putperest de değillerdi. Ayrıca putperest anlayışla da mücadele içindeydiler. Ama bunların bir birliği yoktu. Okur yazar kimselerdi ve kendi başlarına bireysel yaşarlardı. İçlerinden bazıları İbranice ve Süryanice dillerini bilirdi. Bir ibadet biçimleri bulunmuyordu. Putperestlik ise İslam öncesinde Arap Yarımadası'nda en yaygın inanç haline gelmişti. Tek olan Allah'a ibadet etmek bırakılmıştı. Araplar, insan eliyle yapılan ve kutsal kabul edilen çeşitli cansız putlar yanında taş, ağaç gibilere tapmaya başlamışlardı. Putperestlik bölgeye dışarıdan sokulmuştu ama kısa sürede yayılmış ve içinde put bulunan tapınaklar yapılmaya başlanmıştı. Kur'an-ı Kerim daha sonra putperestleri müşrik, Allah'a ortak koşan olarak isimlendirmiştir. Puta tapıcıların putları çok çeşitliydi. Bazı putlar sadece bazı kabilelere özeldi, bazı putlar ise bütün müşrikler tarafından kutsal kabul ediliyordu. Mesela Lat, Menat ve Uzza ismindeki putlar bütün müşrik Araplarca kutsal kabul ediliyordu. Bazı bölgelerde at, aslan, kadın şeklinde putlar bulunuyordu. Bunun dışında Kabe'nin içi ve çevresi de putlarla doldurulmuştu. Sayısı 360 olan bu putların en büyüğü Hubel adını taşıyordu. Hubel, kırmızı akikten insan biçiminde yapılmış bir puttu ve Kabe'ye Suriye tarafından getirilmişti. Müşrik Araplar putlara çeşitli biçimlerde tapıyordu. Putların önünde dua, secde ve tavaf ediyorlar. Ayrıca adak adıyor ve kurban kesiyorlardı. Bazen de putların önünde duran fal oklarını çekerek herhangi bir işleri için niyetleri doğrultusunda karar alırlardı. Ama bazen niyetlerine göre fal oku çıkmadığında kızıp putlara hakaret edenlere de rastlanırdı. Hatta helvadan yaptıkları puta tapan ama acıkınca onu yiyen kimseler de bulunuyordu. Toplumda bazı yıldızları kutsal kabul edenler yanında cinlere tapan putperest Araplar da vardı. Aslında puta tapan Araplar bütün putların dışında Allah'ı tanıyor ve ona özel bir değer veriyor, onun adına yemin ediyorlardı. Ama aynı zamanda meleklerin Allah'ın kızları olduğunu düşünüyor. Ayrıca ölümden sonraki sonsuz ahiret hayatına ve yaptıklarından hesaba çekileceklerine inanmıyorlardı. Putlara tapanların temel istekleri bu dünyaya yönelik kazanç, sağlık, savaşta zafer kazanmak, yolculuğun iyi geçmesi, erkek çocuk sahibi olmak gibi dileklerdi. Putperest Araplar Allah'ı kabul ediyor ama ondan başka şeylere taparak ona ortak koşuyorlardı.
Başlarına kötü bir şey geldiğinde Allah'a dua ediyorlar ama sıkıntıları geçince onu tekrar unutuyorlardı. Arap Yarımadası'ndaki toplumsal yapıda çeşitli inançlar vardı ama baskın olan tek şey kimsenin kendini güvende hissedememesiydi. Her toplumda var olan adalet, cömertlik, iyilik, doğruluk gibi değerler bu toplumda da biliniyordu. Yoksullara yardım elini uzatan insanlar burada da vardı. Ama toplumun genelinde kan davaları, yağmacılık, içki, kumar, faiz gibi kötü sonuçları olan eylemler oldukça yaygındı. Buna bağlı olarak genel bir dağınıklık ve huzursuzluk her yerde kendini hissettiriyordu. Arap Yarımadası'nda bir beklenti vardı. İnsanları kötülüklerden alıkoyup doğru yolu gösterecek, insanı ve toplumu yenileyecek bir peygamber beklentisi. Bu beklenti, Hristiyan ve Yahudi toplumlarının önde gelen bilginlerinin yanı sıra Yarımada'nın her tarafına yayılmış bulunuyordu. Peygamberimizin ailesi ve doğumu, Peygamber Efendimizin kendinden önce ve kendinden sonraki bütün soy ağacı çok net ve ayrıntılı biçimde bilinmektedir. Arap toplumu zaten kabilecilik geleneği içinde soy ve akrabalık bağlarına büyük önem verdiği için kimin hangi kabileye hangi kan bağıyla bağlandığı en ince teferruatına kadar bilinir. Ve kuşaklar boyu bu bilgi özenle korunurdu. Bu sebeple Peygamberimizin geriye ve ileriye doğru bütün akrabalık ilişkileri ayrıntılı biçimde tespit edilmiştir. Bu bilgiler günümüze kadar korunmuştur. Peygamber Efendimizin soyu Hz. İbrahim'in oğlu Hz. İsmail'e dayanmaktadır. Hz. İsmail'in soyundan gelenlere Adnaniler ismi verilmiştir. Adnan, Hz. İsmail'in torunlarından birinin adıdır. Mekke'deki Kureyş kabilesi bu soya dayanır. Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kolu ise Peygamber Efendimizin babası Abdullah ve dedesi Abdülmuttalib'in mensup olduğu kolun adıdır. Peygamberimizin annesi Amine, babası Abdullah gibi yine Kureyş kabilesine mensuptur. Ama onun bağlı olduğu kolun adı Beni Zühre'dir. Abdullah da Amine de kendi kabileleri içinde sevilen, seçkin ve şerefli kimselerdir. Abdullah 20'li yaşlarındayken Amine ile evlenmiştir. Birkaç ay sonra ticaret için Suriye tarafına gitmiş, ancak dönüş yolunda o zamanki adı Yesrib olan Medine şehrinde hastalanmış ve vefat etmiştir. Abdullah Medine'ye defnedildiği sırada henüz doğmamış olan Peygamber Efendimiz 20 Nisan 571 tarihinde dünyaya yetim olarak gelmiştir. Doğum yeri Mekke'deki Beni Haşim mahallesidir. Annesi Amine o doğunca kayınpederi Abdülmuttalib'e haber verdi. Sevinçle gelip Peygamberimizi kucağına alan dedesi Abdülmuttalip onu Kabe'ye götürdü ve Allah'a şükretti. Amine'nin rüyasında gördüğünü söylediği Ahmet ve Muhammed isimlerinden birini seçti ve çocuğun adını Muhammed koydu. Doğumunun 7. gününde de Mekkelilere bir ziyafet vererek bu doğumu kutladı. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip, kendi kabilesi olan Haşimoğullarının başkanıydı. Hac zamanı hacıların su ve yemek ihtiyacını karşılama görevini yürütüyordu. Bu görev ona babasından kalmıştı. Ayrıca kendisi Cürhüm kabilesinin Mekke'den ayrılırken kapattığı Zemzem kuyusunun yerini rüyasında görüp Orayı keşfeden ve su kuyusunu tekrar açan bir insandı. Mekkeliler onu tanır, sever ve saygı gösterirdi. Fil vakası Peygamber Efendimizin doğduğu yıl Mekke'de önemli bir olay yaşandı ve Allah'ın kutsal evi Kabe yıkılmak istendi. Saldırıda fil de kullanıldığı için fil vakası olarak tarihe geçen bu olay şöyle gelişti. Hristiyan Habeş Krallığı'nın Yemen valisi olan Ebrehe, Sana şehrinde büyük bir kilise yaptırdı ve herkesin hac için Kabe yerine bu kiliseye gelmesini istedi. Ama Araplar bu kiliseyi ciddiye almayıp hac için yine Kabe'de toplanmaya devam etti. Yaptığı kiliseye büyük değer veren Vali Ebrehe bu duruma öfkelendi ve ordusuyla Kabe'yi yıkmaya karar verdi. Böylece Mekke'yi dini ve ticari bir merkez olmaktan çıkaracak, herkesi kendi kilisesinin olduğu Sana şehrine çekecekti. Ebrehe büyük bir orduyla yola çıktı. Ordunun en önünde büyük bir fil yürüyordu. Ordu Mekke'ye yaklaşınca konakladı. Bu arada ordunun öncü süvari birlikleri Mekkelilere ait çeşitli sürüleri gasp etti. Bu sürülerin içinde Abdülmuttalib'in 200 devesi de bulunuyordu. Ebrehe Mekke'ye bir elçi gönderdi. Elçi, hedefin sadece Kabe binasını yıkmak olduğunu ve buna razı olurlarsa kimseye dokunmayacaklarını bildirdi. Sonra da Ebrehe'nin Mekkelilerin lideriyle görüşmek istediğini söyledi. Vali Ebrehe ile Mekkelilerin lideri olarak Abdülmuttalip görüştü. Ebrehe onu saygıyla karşılayarak durumu anlattı ve isteğini bildirdi. Abdülmuttalip ise sadece 200 devesinin verilmesini istedi. Ebrehe şaşırarak ben Kabe'yi yıkmaktan bahsediyorum, sen ise develerden söz ediyorsun. Sana başlangıçta saygı duymuştum ama senin hakkında yanılmışım dedi. Abdülmuttalip, Ebrehe'ye kararlı bir cevapla şöyle dedi. Kabe'nin sahibi Allah'tır. Şüphesiz ki orasını koruyacak olan da O'dur. Bense sadece develerin sahibiyim ve senden develerimi istiyorum. Ebrehe Kabe'yi yıkmaya kesin kararlı olduğu için ertesi günü bekledi ve sabahla birlikte hücum emrini verdi. Ama ordunun önünde bulunan fil bir adım bile atmadı. Aynı anda Kızıldeniz yönünden sürüler halinde kuşlar belirdi. Her kuş, biri gagasında ikisi ayaklarında olmak üzere nohut ve mercimek büyüklüğünde üçer tane taş taşıyordu. Kuşlar bu taşları Ebrehe ve ordusunun üzerine attılar. Ebrehe ve ordusunun bozulup helak oluşunu Mekke halkı Kabe'nin etrafındaki dağlardan izlediler. Allah evini korumuştu. Bu olay daha sonra Kur'an-ı Kerim'deki Fil suresinde şöyle anlatılır. Görmedin mi Rabbin neler etti fil sahiplerine? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üstüne sürü sürü kuşlar saldı. O kuşlar onların üzerlerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyorlardı. Böylece onları yenilip çiğnenmiş ekine çevirdi. Fil suresi. Bu olaydan sonra Araplar Kabe'ye daha başka bir gözle bakmaya başladılar. Kabe'ye ve hac ibadetine verdikleri önem çok arttı. Mekke şehrinin ve Kureyş kabilesinin itibarı ve onuru da Arap Yarımadası'nda daha çok yükseldi. Araplar o dönemde belirli bir takvim kullanmıyordu. Bu yüzden bu olayın geçtiği yıla Fil yılı dediler ve bazı olayların zamanını belirlemek için Fil yılında, Fil yılından önce veya Fil yılından sonra tanımlarından birini kullanmaya başladılar. İşte Peygamber Efendimizin doğumu genel kabule göre fil vakasından 50-55 gün sonra 12 Rebiülevvel pazartesi günü sabaha doğru gerçekleşti. Bu tarih miladi takvime göre 20 Nisan 571'e karşılık gelmektedir. Peygamberimizin çocukluğu.
Peygamberimizi doğumundan sonra birkaç gün annesi, ardından bir süre Süveybe isimli bir cariye emzirmiştir. O dönem Mekke'de çocuklar için uygulanan bir gelenek vardı. Süt emme çağındaki çocuklar çölde yaşayan bir sütanneye emanet edilir ve çocuk büyüyünceye kadar orada kalırdı. Böylece sütanne ile çocuğun ailesi arasında kopmayacak bir dostluk doğardı. Çocuk sütanneye ömür boyu kendi annesi gibi ilgi gösterirdi. Şehirdeki aile de çöldeki sütannenin ailesine sürekli yardımlarda bulunurdu. Arap toplumu şehirde hep aynı yerde kalmanın bozulma ve çürümeye yol açacağını düşünüyordu. Ayrıca şehrin havası ve salgın hastalıklar da çocukların sağlığını olumsuz etkiliyordu. Çölde ise özgürlük, soyluluk ve tazelik vardı. Çölde kullanılan dil, şiire yakın bir dildi ve bu dil şiir sever bir toplum için çok önemliydi. Bu sebeple sütanne ile çöle gönderilen bir çocuğun gerçek özgürlük havasına, şiirsel bir dile ve temiz hava ile yaşamaya gönderildiği bilinirdi. Peygamberimizin doğduğu yıl çöldeki Beni Sa'd kabilesinden 10 kadar bedevi kadın geldi ve çocuklarını sütanneye vermek isteyen aileleri bulmak için Mekke sokaklarındaki evlerin kapısını çalmaya başladılar. Bu kabilenin kadınlarıyla birlikte Mekke'ye gelen sütanne adaylarından birisi de Halime'ydi. Halime kocası Haris ile birlikte gelmişti. Halime ve kocası peygamberimize bir sütanne arayan Abdülmuttalib'le karşılaştılar. Eve vardıklarında Amine Halime'ye odanın kapısını açtı ve çocuğu gösterdi. Halime gerisini şöyle anlatıyor. Odaya girdiğim zaman çocuk sütten daha ak bir yün kumaşa sarılmış, altına da yeşil ipekten bir sergi serilmişti. Çölde kullanılan dil şiire yakın bir dildi ve bu dil şiir sever bir toplum için çok önemliydi. Sırt üstü yatırılmış vaziyette mışıl mışıl uyuyor, mis kokusu etrafa yayılıyordu. Sevimliliğine ve yüzünün güzelliğine hayran oldum. Uykudan uyandırmaya kıyamadım. Ellerimi göğsünün üzerine yavaşça koyduğumda gülümsedi ve bana bakmak için gözlerini açtı. Hemen iki gözünün arasından öperek kucağıma aldım. Halime ve kocası Haris, peygamberimizi alıp vedalaştılar. Çöldeki evlerine gitmek üzere yola çıktılar. Çöldeki çadırlarına vardıklarında değişik gelişmelerle karşılaşmaya başladılar. Bu değişimler hakkında Halime şöyle söylemiştir. Beni Sa'd topraklarındaki çadırlarımıza ulaştık. Yeryüzünde burası kadar çorak ve verimsiz toprak olacağını sanmıyorum. Fakat biz çocuğu beraberimizde getirdikten sonra sürümüz her defasında karnı tok ve sütle dolu olarak eve dönüyordu. Çocuk 2 yaşına gelip ben onu sütten kesinceye dek Allah'ın bu lütfu, hayır ve bereketi devam etti. Peygamberimiz 2 yıl burada kaldı ve yaşıtlarına göre daha canlı ve sağlıklı şekilde büyüdü. Sonra sütten kesildi.
Ve ailesine teslim edilmek için süt annesi Halime tarafından Mekke'ye götürüldü. Aslında Halime onu hemen vermek istemiyordu. Çünkü evlerine ve hayatlarına bolluk bereket gelmişti. Ayrıca çocuğu çok sevmişti. Ayrılmak zor olacaktı. Amine'ye durumu anlattı ve çocuk büyüyünceye kadar kendisinde kalmasını istedi. Amine, çöl havasının çocuğa çok yaradığını görmüştü. Bundan başka Mekke'de o sırada bir veba salgını vardı. Bu iki gerçek birleşince Halime'nin ısrarlı teklifini kabul etti. Ve Peygamberimiz süt annesi Halime ile birlikte yeniden çöle döndü. Çölde 4 yaşına kadar kalan Peygamberimizin süt kardeşleri Abdullah, Üneyse ve Şeyma idi. Çölde bulunduğu sırada Halime'nin Peygamberimizle ilgili bazı olağanüstü şeyler gördüğü rivayet edilmektedir. Halime ve kocası gördükleri birkaç olağanüstü olaydan sonra endişeye kapılarak Mekke'ye gittiler ve Peygamberimizi ailesine teslim ettiler. Annesi ile mutlu bir şekilde yaşayan ve dedesinin, amcalarının ve bütün yakın akrabalarının sevgisini kazanan Hazreti Peygamber 6 yaşına gelmişti. Bir gün annesi yanlarına cariyesi Ümmü Eymen'i de aldı ve Medine'ye doğru yola çıktılar. Medine'de babasının mezarını ve dedesi Abdülmuttalib'in anne tarafından akrabası olan yakınlarını ziyaret ettiler. Bir ay burada misafir olarak kaldılar. Bu sırada Peygamberimiz arkadaşlarıyla çeşitli oyunlar oynadı ve havuzda yüzmeyi öğrendi. Mekke'ye dönüş için yola çıktılar. Ama 190 kilometre sonra Ebva denilen yerde Amine hastalandı ve genç yaşta vefat etti. Amine vefatından hemen önce biricik oğluna bakarak şöyle demiştir. Her yaşayan ölür, her yeni eskir, her çok azalır, her büyük yok olur. Şüphesiz ben de öleceğim ama devamlı anılacağım. Çünkü dünyaya oğlumu hayırlı bir insan olarak bırakıyorum. 6 yaşında annesiz ve babasız kalan Efendimiz, cariye Ümmü Eymen tarafından Mekke'ye getirilerek dedesi Abdülmuttalib'e teslim edildi. Peygamber Efendimiz daha sonra hicretin 6. yılında miladi 608 Ebva'ya uğrayıp annesinin mezarını ziyaret etmiştir. Mezarın toprağını eliyle düzeltirken annesinin şefkat ve merhametini hatırlayarak gözyaşı dökmüş, onu gören arkadaşları da gözyaşlarını tutamayıp onunla birlikte ağlamıştır. Artık Efendimizin her şeyi dedesi Abdülmuttalip'ti. Dedesi onunla el ele Kabe çevresinde ve Mekke sokaklarında dolaşıyor, gittiği önemli toplantılara onu da götürüyor. Hatta toplantıda onun fikirlerini de soruyordu. Dedesi onsuz sofraya oturmuyor, kendi çocuklarından daha çok onunla ilgileniyor ve daima "Allah'a yemin ederim ki bu çocuk gelecekte şanı büyük olacak" diyordu. Abdülmuttalip, genç yaşta yitirdiği oğlu Abdullah'ın değerli hatırası olan Peygamberimize, babasının yokluğunu hissettirmemek için engin bir şefkatle davranıyor, günün her saatinde onunla ilgileniyor ve Kabe gölgesindeki özel minderine sadece onun oturmasına müsaade ediyordu. Ümmü Eymen artık Peygamberimizin dadısı olmuştu. Ama zamanının büyük kısmı dedesiyle geçiyordu. Yağmur duasına çıkılacağı zaman dedesi onu mutlaka yanında götürürdü. Bazen de bir şey kaybolduğunda ondan yardım isterdi.
Bir gün kısa süreliğine Peygamberimizi kaybeden Abdülmuttalip, onu bulunca sarılıp, "Oğlum, hayatımda hiçbir şey için bu kadar üzülmemiştim. Artık ne olursa olsun seni hiçbir yere yalnız göndermeyecek ve yanımdan ayırmayacağım" demişti. Peygamberimiz 8 yaşına geldiğinde dedesi Abdülmuttalib'in yaşı da 80'i geçmişti. Abdülmuttalip oğlu Ebu Talib'i yanına çağırarak Peygamberimizin bakım ve korunmasını ona bıraktığını bildirdi. Kısa süre sonra da vefat etti. Dedesini de kaybeden Peygamberimiz evdeki divanın kenarında onun için ağladı. Hayat devam ediyordu. Artık o amcası Ebu Talib'in himayesindeydi. Amcası çok varlıklı biri değildi ama merhametli ve gönlü zengin bir insandı. O da tıpkı Abdülmuttalip gibi Peygamberimizi kendi oğullarından çok sevdi. Ebu Talip bazen Peygamberimizi yanına alıp uyur, o gelmeden yemeğe başlamaz ve bazı yolculuklara onu da götürürdü. Yeğeninin uğurlu bir çocuk olduğunu düşünür ve onun iyi yetişmesi için elinden geleni yapardı. Ebu Talib'in hanımı Fatıma bint Esed de Peygamberimize annesi gibi bakmış, kendi çocuklarından önce onunla ilgilenmiştir. Ebu Talip ticaret yaparak geçinirdi. Peygamberimiz 10 yaşlarına gelince amcasına destek olmak için çobanlık yapmış, Kureyş'in koyunlarını gütmüştür. Bu sırada Mekke çevresindeki dağlara ve ovalara gitmiş, tabiatı gözleme imkanı bulmuştur. Tabiatın içinde geçen bu zamanlar bir çocuk için farklı derinlikleri teneffüs etmenin bir aracı gibiydi. Ayrıca sürüye göz kulak olmak, ondaki sorumluluk bilincini artıran ve zorluklar karşısında dayanıklı olmayı sağlayan bir ortam oluşturmuştu. Peygamber Efendimiz daha sonra çobanlık yaptığı günleri hatırlayarak şöyle demiştir. Hiçbir peygamber yoktur ki çobanlık yapmış olmasın. Hz. Musa peygamber olarak gönderildi, koyun güderdi. Hz. Davud peygamber olarak gönderildi, koyun güderdi. Ben de Mekkelilerin koyunlarını güttüm. Mekke bir ticaret merkezi olduğu için burada yaşayanların çoğu ticaretle uğraşır ve kimi zaman kuzeydeki Suriye'ye doğru, kimi zaman da güneydeki Yemen'e kervanlarla mal götürür getirirlerdi. Ebu Talip bazen bu yolculuklara katılırdı. Yine böyle bir ticaret seyahati için Suriye tarafına yolculuk hazırlığı başladı. Peygamberimiz 9 veya 12 yaşlarında iken bu yolculuğa amcasıyla birlikte katılmak için ısrar etti. İsteği kabul edilen Peygamberimiz ticaret kervanıyla yola çıktı ve uzun bir yolculuk başladı.